Selam herkese. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere fx fonksiyonu mutlak değer dört x eksi a şeklinde verilmiş. Diyor ki bu fonksiyon grafiğin x eksen arasında kalan kapalı bölgenin alanı dokuz birim kare olduğuna göre a kaçtır? A'nın pozitif olduğunu vermiş. Ben şu mutlak değer fonksiyonu grafiğini çizersem şöyle değil midir? dört x şu. Orijinden geçen bir grafik. Mutlak değer dört x, x eksenin altında kalan kısmın x eksenine göre simetrisini aldım. Şu. Şurası mutlak değer dört x. Sonra onu a birim aşağı öteledim. Şöyle. Şimdi burası eksi a. İşte bunun x ekseni ile arasında kalan alan dediği şurası. Şunu istiyor bizden. Peki x ekseni kestiği noktalarda y'nin değeri nedir? Sıfırdır. Y'ye sıfır verirseniz burası ne olur? A bölü dört olur ya da eksi a bölü dört olur. Dolayısıyla şöyle bir üçgenimiz oluştu bakın. Yüksekliği A, taban uzunluğu A bölü dört, A bölü dört, iki A bölü dört yani A bölü iki. O zaman alan taban çarpı yükseklik bölü ikiden dokuza eşitledim. A'nın değerini de buradan altı olarak buldum.